Arkadaşlar, bugün Ender karakterlerimle aşamalı oynayacağım. İlk şeyimize başlayalım maçımızla. Burada ne yasaklayabilirim? Burada Brock yasakladım ben de. Kol seçtim. Full Ender karakterlerle oynayacağım. Oo, bizimkiler iyi seçti. Ama sen niye şey seçtin ki Cordelius? Bizimkinin Cordelius seçmesi biraz kötü oldu. Kaybedersem de yapacak bir şey yok. Burada Mortis ne alaka? Allah Allah. Kenji'yi de onu biliyorum da yani Mortis biraz alakasız. Ama bizimkiler bayağı şey yaptı. Toplamda 2-3 maç gireceğim. Bizimkiler çok iyi iş yaptı. Yendik. İlk maçımızı yendik arkadaşlar. Ne kadar verdi? 108. İyi. Hem de bir yandan da propes kasıyorum. Burada hangi ender karakter gidebilir ki? Burada Piper yasaklanacak her türlü. Piper hatta ben yasaklayayım. Nerede? Piper'ı bulamadım da Angelo yasakladım. O da burada gidiyordu da.
Enderlik. Ben burada gene kol seçeceğim. Çünkü tek sadece iki karakterimi oynayabiliyorum. İki tane ender karakterim var da. Artık nereye kadar gidebilirsem gideceğim. Benim Shelly'm de yok muydu? Shelly ilk savaşçı. Şey sayılır mı ki? Sayılır ya. O da sonuçta bir şey. Baş belası Edgar'la kaldık. Yerimizi niye belli ediyor bu adam? Belki bir bildiği vardır. Net saklanıyor. Şuralarda, buralarda. Burada değil. Kesinleşti. Şurada. Şu an bizi atlamak için de şey yapabilir, olabilir. Artık nereden çıkarsa. Artı daraldı. Oo. Hadi yaparsın. Yaparsın. Ya nasıl yapamadın? Ya ucu ucuna ya. Benim suçum yok ki. Bu adamın suçu var. O niye onu ateş ediyor? Toksiklik amacıyla mı? Ah, kestik. Çok yakınımıza atlayamadı da. Ya ben burada 2'ye 1 yapmak istemiyorum ya. Şu an benim yerimi göremezsin. Hı, Türkmüş. Cık, geberdim ya. Yapacak bir şey yok. Aslında şey seçilmiyor muydu? Allah Allah. Galiba seçilmiyor. Ya da ben göremedim. Aynen, ben görememişim. Hayır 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 hayır. Ben oynayacaktım onunla.
Ne yasakladın ki? Diyon komsetini değiştireyim mi? Komset diyorum ya. Komsetini. Ya. El Primo seçeceğim mecbur. Komsetini değiştirsem mi? Komsetin ne lan? Ben ne diyorum ya? Neyse. Artık daha değiştiremeyiz. Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Birincimiz çok bariz. Bizimki şeyi yasaklamasaydı ben ne güzel şimdi şeyi seçecektim ya. Adamlar zaten şeylere göre şey karakterler seçmişler. Üf, bir de şey seçseydim var ya. Adam tek kişi hiper bastı ya. Böyle bir şey var mı? No, galiba Rico da basmış. Tabii bir şey değiştirmiyor. <clears throat> Yenildik. Bir kez bile vurmadım hasar adamları. Yaklaştırmıyor bak. Görüyor musun? Al işte ya. Bir bize bak, bir adamlara bak. Yapacağım bir şey yoktu. Diyon konsepti böyleydi. Heh, sonunda söylemeyi başardım. Hadi hadi bu sefer şey seçeceğim. Bu sefer yasaklamayın artık. Heh be. Sonunda. Ben de El Primo'yu yasakladım. El Primo da burada iyi gider mi ki? Neyse. Sakladım artık bir dakikadan sonra. Şey seçtim. Seçtim. Seçtim ben. Benim gitgide Türkçem bozuluyor. Ne seçecek ki bu adam? Rico seçti. Eh yani iyi. İperi varsa daha iyidir. Evet varmış. Ne oluyor? Kim bana arkadaş kişisi attı?
Fergamor diye bir adammış. Fergamor YT. 17 bin kupa. Kabul etsem mi ki? Şu an şeydeyim, videodayım. Ya 17 bin ya. Galiba o Fergamor şey olmadığı için. Ya maçtan çıktığı için. O adam. Maçtan çıktığı için öyle. Kol seçeceğim çünkü başka seçeceğim yok. Burada belirleyeyim de yoksa bizimkiler yasaklar gene. Ama benim Brock da vardı. Brock da seçeyim. Darryl. Brock mu oynasam acaba? Yok ya, daha yasakladılar zaten. Brock da kötü bir karakter ya. Bu adam ne seçecek ki? Evet, son seviyorum. Edgar. Melody seçti. Oo. Bayağı iyi. Bizim takım şu an bayağı iyi. Karşı takım biraz alakasız karakterler seçmiş. Belki yenebiliriz. Ama yandan düşünürsek biraz iyiymiş. Takım arkadaşının üzerine atlayacak. Oradan da tık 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 vuracak. Colette diye ya, doğru. Ben niye Colette'e saklamadım ki? Adam kaçmayı bilmiyordu herhalde. Direkt öyle. Ya da ben bir fazla. Git bana ne atlayacak ben ulti attığımda. Colt ne yapmaya çalışıyor? Ya ama böyle bir oynanmaz ki ya. Adam görünmez olmuş, önüme gelmiş. Ne yapıyor o öncesi, ne yapıyor? Hah, kesti. Ben kesilmez sanıyordum da. Hayır hayır, hiçbir şey yapamadı. Benim hiperim var. Melody sen önden gitsen. Benim hiperim var ya. Ben işte dedim. Tam durumu neredeyse eşitledik, evet. Eşitledik, geçtik bile. Maçı da kazandığım gibi.
Aynen kazandım. Bizim not beğendirmiş. Belki de ben bu videoyu yapmasaydım burada şey seçseydim Crow yenilebilirmiş. Ve kazandık. 15 saniye bile gerek kalmadı. Böyle biraz sıkıcı geçiyor ya. Bir şeyler yapsam mı acaba? Neyse tamam. Bu arada arkadaşlık eklemek isteyenler ID'm bu. Bu maçı da atarım sonra kapatırım. Bu seriyi devam ettireceğim. Destansı yapacağım. Gizemli yapacağım. Efsanevi yapacağım. Ben burada Colt seçeceğim aynen. O yüzden burada Brock ya da Piper. Brock, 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 Brock. Yoksa GG'dim. Hı. Bu adam Edgar önerdim de. Yanlış önerdim ya. Ben buraya şey sandım. Yani biz burada niye Piper şey yapmadık ki? Niye? Adam oyundan çıkmış büyük ihtimalle. Hadi bir kez de Brock gireyim. Ya Brock çekme. Bir yasaklayacağım. Ha? Bibi ne ara yasakladılar? Ben yasakladım sandım onu. Neyse. Şey seçeceğim o zaman. Ya bu adam bana dalga geçiyor büyük ihtimalle. Colt. Mecburen. Bizimki de Spike seçti. İyi. Miyav. <laughs> Adamın ünvanı Miyav. Ve kendisi de Dynamike oynuyor. <laughs> Ne saçma şey ya.
Bunlar kolay geldik. Belki de kazanamayacağız. Niye ben kolay dedim ki? Ama büyük ihtimalle kazanırız. Bizim kiper açtı. Ya da ultiyi niye kullanmadın? İşte bizim takımdakinin max IQ. Tamam, yemedik. İyi. Yemedik en azından. Hiper basayım mı? Bassak mı? Basayım ya. Tüy kullanacaktım da vazgeçtim. Attım. Kolaydı maç. Neden bitmiyor? Ne oluyor şu an? Oyun dondu. Alo Supercell. Alo. Niye böyle oldu? Allah Allah. Ama ben aşamalı puanımı istiyorum. Alo oyun, düzelsene. Düzelsene. Niye düzelmiyor ya? Bu videoyu böyle kapatmak istemiyorum. Ne oluyor şu an ya? Alo Supercell. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Supercell oyunu açmadığı için bay bay.